Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Bir tane altılısı var. Biraz kolaymış gibi duruyor. Çok A G F'lerin gelebileceği bir programmış gibi duruyor. Yani misli kurgu yapmaya da çalışalım derim. Tavsiyem bu olur. Birinci koşu Maiden dışı Arapları iki nolu safkanın kazanma ihtimali bence daha yüksek. Çıkmazlarsa üç, bu da çıkmazsa bir diye sıralama devam ediyor. İkinci koşu tekrar Arap dişi Arap Maiden'ı üç iki iki üç birinin çıkartılması gerekiyor. Burada karar veremedim. Varsa tabii gördüğünüz atlar. Ama iki üç üç iki biri çıkar. Çıkmak isterlerse. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şart beş dişi üç yaşlı İngilizlerde. Bir kısa vade yediden geliyor, üst gruptan geliyor. Burayı kazanması aslında çok normal sonuç. Ancak onun ayarında bir at daha var. Handikap puanı almadı. Kalitesi ver, vermiyor ama kaliteli bir at. iki tezgahtar Nebahat. Yaparsa sürprizini iki yapacak, o da A G F. Bir eksik koşarsa bence sıra ikiye öyle gelir. iki de eksik koşarsa on bire dikkat edin. Çok at yazıyorsanız. Yarışın bomba atı. Plase durumunda altı. Böyle gidiyor sıralamam. Ancak yani birsiz olmaz burası bence. Bir bilerek yarışa gitmezse öyle iki ve diğer atlar ancak öyle olur. Dördüncü koşu handikap on beş. Handikap üç, gene uzun mesafeli handikap yarışta dört yaşlı bir safkan üç. Şentayım'ın kazanması gerekiyor burayı. A G F favori, tek olma ihtimali yüksek. Kazanma potansiyeli çok yüksek gördüğüm bir safkan. Eksik koşarlar başka bir şey olur. dokuza dikkat edin. Sürprizini dokuz yapar koşunun. Tiryaki Bey. İkinci atınız dokuz olsun. Tavsiyem bu. Kalan gruptan artık herhangi bir at olur. Çok at yazıyorsanız on ikiye bir çarpı atınız. on iki Raşit abi. Yoksa gerek yok düşüncesindeyim. Hani üç olmazsa dokuz diyorum ben burası için. Yeterli de görmekteyim. İkisi de eksik koşarsa diğerleri öyle. Ve sürpriz biter arkadaşlar burası. üç dokuzdan sonra bakın yüzde dört katlar falan gelme ihtimali çok yüksek olur. Beşinci koşu. Şart üç, dört yaşlı Araplarda bu sekizi yazmanızı tavsiye edeceğim. elli beş kilo. Uygun kiloda yediye göre ama yedide ciddi rakip olduğu için ikisini bir arada düşünmeniz önemli bence. yedi, sekiz, sekiz, yedi birinin kazanması gerekiyor.
Ağır kilo olmasına rağmen, dişi olmasına rağmen Ferit artısıyla üçte A G F iyi yerlerde olabilir. Bu yedi ve sekizi bence zor geçer ama geçme potansiyeli tabii ki var. Dişi atın. Üçüncü atınız üç olsun. Diğerleri iki, altı. Bunlar tercihen artık yazılması gereken safkanlar. Bu yedi ve sekiz arasında birinin birinci olmasını bekliyorum. sekiz biraz daha ön planda duruyor. Altıncı koşu K V dokuz eksik koşturulmadığı sürece geçtiği bir grupta, bayağı bir uzak farkla geçtiği bir grupta altının yine kazanması normal sonuç olur. Eksik koşarsa bir yaptı yedinciliğinde şurada gitmedi yarışa. Böyle bir eksik koşuda da beşin yerine geçmesi normal sonuç olur. Bir at yazalım derseniz beş. A G F'ler doğru. Yedinci koşu handikap on beş, handikap üç. Buradaki dört nolu safkana karşı biraz altılılar ikramiyeye gidebilir burada. iki atı beş ve yediyi önermem gerekiyor sizlere. yedi beş beş yedi. beş güzel sürprize çıkmış. Çok güvenmeyin. Handikap on beş burası. dört yüksek A G F. Yazılır beş yedi. Hatta diğer atlardan varsa sizin gördüğünüz tespitiniz ama ben diğer atlardan çok fazla bir şey beklemiyorum. dört beş yedi arasında bir yarış olmasını, bunlardan birinin kazanmasını bekliyorum. sekizinci ve son koşusu. Bu da handikap on beş, dişi handikap üç. Burada da iki safkan çok ön plandalar. Kilodan dolayı on bir kazanabilir. Eksik koşarsa iki yine kalan grupta ön plana çıkar A G F. Doğru. iki nolu safkan. Ben on birin yazılması taraftarıyım. on bir iki iki on bir. Bu iki atın dışına çıkmaması gerekir. A G F'ler doğru. Ha, çıkarsa da tabii halli ihtimallidir her zaman için. Dişi Arapları sürpriz bitecektir. O sürprizler yedi gibi on beş gibi grubun kaliteli ters atlarından yarış gelme potansiyeli var. Hani yeriniz varsa burayı çok at geçecekseniz bunlara birer çarpı atmaya çalışınız. yedi, on beş hatta diğer atlardan gözünüze takılan. Gördüğüm bu ama normalde iki on bir, on bir iki. Hatta on birin burada bu kilosu ile kazanması bana göre normal sonuç. Şanlıurfa bugün böyleydi. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.